Merhaba arkadaşlar, bugünlük de sizlerle beraber Deniz var, Mehmet var. Zaten iki tane videom var Mehmet Gil'de.
Kanalıma abone olmayı.
Şimdi durun arkadaşlar. Ee, şimdi bu set yarışması yapacağız arkadaşlar.
O bisiklet benim. Benim bisiklet.
Herkes bu setten yarışma yapacak. Tamam mı, sıra sıra. Ben de yapacağım arkadaşlar. Ee, şunların az kısmı eski arkadaşlar, birazcık bozuk. Ama yarışta bakalım eski ama ne yapacak onu göreceğiz arkadaşlar. İşte amortisörü var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şu bantları çıkartmayı unutmuşum ya.
Ee, pitesinde birazcık sorun var.
Vitesi ne sorunu?
Ee, sonra düdüğü var arkadaşlar. Sonra amortisörü amortisörünü amortisörü bozuk arkadaşlar.
Hayır lan, nerede bozuk?
Yağlamamış. Aga yağlamamışsın.
Hayır, yağlı ya. Yağlı.
Sonra arkadaşlar e, Mehmet'in setine geçiyoruz. Mehmet'in seti yeni. Çok bir şeysi yok. Yeni ile eskinin tarzını konuşturacağız arkadaşlar. Yeni ve eskinin tarzını konuşacağız arkadaşlar. Bakalım eski mi daha dayanıklı? Ee, iyi.
Yeni mi?
Yenimsi. Yenimsi arkadaşlar.
Yeni de şey, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya.
Ben yokuş bu bisiklet yokuş aşağı çok hızlı gidiyor ama işte ben biraz korkuyorum.
Onun da böyle düdüğü var arkadaşlar.
Fren biraz. Ali.
Evet arkadaşlar. Şu anda
Ali! Bak Ali Berk'e bakın. Bu da ay girdi içeri.
Mehmet aga sen e, salça yapıyorlar ya kadınlar orada. Sen geç aga. Biz şimdi Deniz'den yarış yapacağız. Ya da siz ikiniz yapın be.
Evet. Bari size bir şey söyleyeyim. Benim bisiklet bir de kaydırmalı bisiklet. Benimki de. Tam benimki daha daha bir şey.
Mehmet kaydırma set evet. Evet şimdi yarış başla deyince başlayacağız arkadaşlar.
Dur bekle. Ama sürüp şey. Şey yapıyorum. Ayarlıyorum onu. Mesela tamam.
Başlasın. Evet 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 evet. Şu anda gördüğünüz gibi Deniz yendi arkadaşlar. Eski set yendi. Deniz yap bir tane şekil oğlum.
Ha?
Yap bir tane şekil.
Hızlandım. Ya şekil mi?
Evet.
Herkes benim şekil.
Bak bak arkadaşlar bunu böyle kaldırıyor. Kaldır. Şimdi ben set yapıyorum arkadaşlar.
Bebeğim kaldırmam.
Hadi arkadaşlar Mehmet yürüyün arkadaşlar. Şu anda hadi. Hadi. Acele olun. Hadi senize. Aşağı gitme Deniz.
Bari ben orada durdum. Onun için kaymam.
Şimdi ben yeni seti alıyorum arkadaşlar. Deniz eski setten.
Yuh. Ben
Evet. Hadi ver aga bana bana. Geç aşağı sen aga. Sen yarışı falan başlatacaksın.
Ben orada frene bastım bak. Sen de basacağını biliyorum.
Aga tamam ben evet sen bastın. Ama basılmayacak ya.
Yan mı tutayım telefonu?
Ya evet. Geç oraya. Dur. Biz gidince kamerayı yaklaştır biraz. Yaklaştırıyorsun ya.
Tamam biliyorum.
Bak şimdi. Gel buraya. Benim telefonum oğlum.
Ben başla deyince tamam mı arkadaşlar?
Hayır ben.
Ben başla deyince. Dur.
Hayır ada Hayır adaletsizlik oluyor.
Başla.
Ya kadın var.
Geldim. Bana da kafa koy. Mehmet gelsene biraz. Mal mal ne duruyorsun? Gel.
Kazanan Ali.
Arkadaşlar bak gördünüz. Ağlıyor şu anda. Benden size gelsin.
Bana ne, yanında kadın vardı.
Geçseydin beni ilgilendirmez.
Bana ne? Sen vardın.
Yandan geçseydin.
Sen vardın.
Yarış arabanın önüne. Arkadaşlar bak, adaletli yendim.
Beni hiç ilgilendirmez. Bana ne?
Ağlıyor arkadaşlar şu anda.
Beni hiç ilgilendirmez.
Onun için şu anda Mehmet eski bir seti kullanacak.
Bana ne?
Deniz de yeni bir seti kullanacak arkadaşlar. Hadi yürüyelim yukarı doğru.
Oh Allah, Ali düştü. Arkadaşlar Ali düştü, yardım edelim. Dur.
Ah. Dur.
Al teker oğlum, suya, suya basma tekerleği.
Tekerlek kaydı ya. Su vardı.
Tekerlek kayıyor işte, su var ya. Benim benimki de çok kötü.
Arkadaşlar ayağım biraz ağrıyor. Çok kötü. Hadi yukarı doğru çıkalım.
Oğlum kayıyor baksana.
Amına kodum kayıyor lan. <laughs> Evet arkadaşlar kayıyor şu anda. Hadi setleri değiştirin, ver bana. Ver ver ver, ver kamerayı. Al seti, al al al. Ben yarışı başlatınca başlıyorsunuz.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. Ya bir dur ya. Bizim mahallenin en şakacı insanıdır arkadaşlar. Ya dur.
Evet arkadaşlar, birazdan Ali'yi pataklayacağım.
Dur.